Adım Şeyh Ahmet İnal. Adıyaman Lokantacılar Odası ve Tatlıcılar Odası Başkanıyım. Ayrıyeten Ankara Lokantacılar Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Adıyaman'da lokantacılıkla meşgulüm. 1963 doğumluyum. 4 çocuğum var. Öyle çalışıyoruz. Depremde 18 tane benim yakınım vefat etti. En yakınlarımdan işte yeğenimin çocuğu ve kocası öldü. Diğerleri de yakınım, amca, hala oğlu. Unutamadığımız işte enkazı kaldıramıyoruz. Üçüncü günü dayı beni kurtarın, dayı beni kurtarın diyor. Yapacak bir şey yok. Ellerimizle kazıyoruz. Gece 3, yağmur, soğuk. Dayı gitmeyin ha, ben bırakmayayım. Nasıl bırakak, bırakmazdık filan diyor. Dayı dedi bizi herhalde burada köpekler yiyecek dedi. Çünkü çok köpek sesleri vardı. Yani unutamadığım oydu ve vefat etti, çıkaramadık. Diğer ikisini çıkardık. Yani bu böyle bir Allah kimsenin başına vermesin. Zor bir mesele. Vallahi işte depremin ilk birinci, ikinci, beşinci gününe kadar biz kendi arabamızla gezdik. Bir çadır bulamadık. Bir başkan olarak. Nereye başvurduysak yoktu. Yani düşündük taşındık, en azından biz sağı solu biliyoruz işte konuşmalarımız var devlet yetkilileriyle. Biz bir başkan olarak bir çadır bulamadık. Onu da geçtik, vatandaş olarak bulamadık. Yani ben düşündüm, eğer ben bulamıyorsam vatandaş hiç bulamaz. O açıdan yani bir 7-8 günümüz arabada çileli bir şekilde geçti yani. Ahilik yani deprem esnasında pek bir şey göremedik. Ama sonrasında tabii ki bilinçli insanlar, bilinçli esnaflarımız bunun faydalarını gördük. Ahilik üzerine yani dediğim gibi bir şey göremedik ama esnafımız gene de yalnız bırakmadı insanlarımızı. Birlik beraberlik içerisinde yardımlaşmamızı yaptık ama federasyonlar olarak, hükümet olarak bir destek daha göremedik.
Deprem esnasında o insanların canla başla fedakarlık edip o enkazın altında insanları çıkarmaları her şeye değerdi. Yani bunu yapan da tabii ki sen, ben, esnafımızdı yani. Memur arkadaşlar görevlilerdi. Hepsi Çağaçoğlu'nun derdine düşmüştü. Biz esnaf olarak onu yapmadık. Depremin 8. günü buralar açık değilken insanlar evlerini, Çağaçoğlu'nu dükkana getirdiler. Buradaki sanayiye, evleri yıkıldığı için. Burada onlar açtı. Onları burada baktım 15 gün onlara yemek dağıttık. Biz 10 gün boyunca kendi arabamda kalacak bir yer bulamadık. Ama biz arabayı bir yere park edip depremzedelere koştuk. Yani biz ahiliği yaşadık. Biz ahilik geleneğinden de göre. Babamız da esnaf, dedemiz de esnaf. O yüzden Allah'a çok şükür biz bunları yapabildik. Sonra tabii ki yani şimdi insanlar dükkan istiyor, ev istiyor esnaf olarak. Bunlara yardımcı olabilmek için Esnaf Odalar Birliği ile işbirliği yaparak uğraştık. Ama ne derecede yardım edebildik o biraz meçhul. Yani insanlar hep kendi derdine düştüğü için, istihdamı artırmak için de işte toplantılar üzerine toplantı yapıyoruz ama bir sonuç alamadık. Yani işte devlet size kredi verecek, istihdamı artıracak, iş gücünü artıracak. İstihdamı artıracak işte valiyle, milletvekilleriyle, belediye başkanımızla çoğu kez toplantılar yaptık. Bugün, yarın, bugün 6. ayındayız, 7. ayındayız. Ama fazla bir şey yok. Çarşıyı görmüştürsünüz halini, esnafın. Yani istihdamı artıracağız, işte iş gücünü artıracağız, yok. Böyle. Bir de öyle bir şey oldu ki yani bu depremde insanlar nasıl oldu onu da anlayamıyoruz. Yani 3 kuruşluk bir şeyi 10 kuruşa satmaya başladı. Bir fırsatçılık da oldu. Bu fırsatçılığı önlemek için çok çaba gösterdik ama baş edemedik. 2500-3000 liraya kiraya verilen evler 10.000 lira şu anda, 9.000 lira. En düşüğü 8.000 lira. Valla bir an evvel Adıyaman mesela bu 11 ilin içinde Adıyaman en geri kalmış bir il. Bu geri kalmışlığı bir dedik deprem vasıtasıyla bir fırsata döndürelim. İl bazında, istihdam bazında, ekonomi bazında mesela burada bir kentsel dönüşüm vardı, bir şey yapılmamıştı. Bu depremde de yıkıldı. Biz diyoruz bu deprem konutlarıyla, kentsel dönüşümle birlikte bu Adıyaman'ı ayağa kaldıralım. İş yerlerini artıralım. Dükkan açacağız, doğal gazı yok. Dükkan açacağız, suyu yok. Dükkan açacağız, elektriği yok. Yani bunlara bir an evvel çözüm getirmeleri gerekiyor.
Esnafın zaten en büyük sıkıntısı kredi. Devlet açıklıyor, biz kredi vereceğiz, vereceğiz ama ortada hala bir şey yok. En önemli konu da şu anda Adıyaman için yerinde dönüşüm olarak evlerini insanlara dediler yapabilirsiniz ama daha ne bir genelge ne bir kanun hiçbir şey çıkmadı. Yani onu bekliyoruz. O olsa esnaf canlanacak, satış yapacak. Yani evini yaptıracak, marangoza gidecek, ustaya gidecek, elektrikçiye gidecek. Bu kısır döngüden çıkacağız. Böyle bir hızlanma, çarkı döndürecek yani inşallah.